Yüksek Seçim Kurulu'nun veri girişinde şu anda herhangi bir aksama ya da gecikme söz konusu değildir. Verilerimiz anlık olarak siyasi partilerimizde de paylaşılmaktadır. Bilindiği gibi Cumhurbaşkanı adayı sayısı dört şu an itibarıyla. yirmi dört tane de siyasi partimiz seçimlere katılmaktadır. Sandık alanlarından gelen sonuçların ilçe seçim kurullarına, ilçe seçim kurullarından da il seçim kurullarına intikali ve bu şekilde sisteme giri, veri girişi söz konusu olmaktadır. Şu an itibariyle yurt içerisinde yüzde kırk yedi nokta sıfır sekiz, yurt dışında ise yüzde on iki nokta altmış oy girişi gerçekleşmiştir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur arkadaşlar.
Efendim Y S K'nın
Efendim on ikiye kadar geçici sonuçları ilan edecektiniz. Şimdi şu ana kadar yüzde kırk yedi diyorsunuz. Yetişecek mi?
Arkadaşlar her şey e, gecikme durumunda da nasıl bir yöntem izleneceği hem kanunda hem de seçim takviminde e, işlenmiştir.
Gecikebilir mi?
Saygıyla duyurulur.
Efendim